Şehitlerimizi saygıyla selamlıyor. Onlara rahmet, gazilerimize sağlıklar ve esenlikler diliyorum. Gününüz hayır olsun. Bu toplantı inşallah Can Azerbaycan'ın tüm dünya kamuoyunda tanınmasına vesile olsun. Emeği geçenlerden de başta Allah razı olsun. Değerli Hazirun, Türk İslam medeniyetinin kadim şehirlerinden ve can sizleri ve sizlerin adına da Bakü'nün ikiz kardeşi olan Ankara'dan, milletimizin evinden, Cumhurbaşkanlığımızın külliyesinden 44 günlük Karabağ Zaferi'nin Ali Başkomutanı Cenap Prezident İlham Aliyev ve onun asil milletini, 44 günlük zaferin tüm kahramanlarını, incisi Şuşa'nın, hepimizin malumu bu sene Şuşa yılı ilan edildi. İşte bu çerçevede değerli konuşmacıların ifade ettiği gibi Karabağ'ın Kara Kitabı ve Selam Azerbaycan adlı eserlerin inşallah şanlı vatan Can Azerbaycan'ımızın ifade ettiğim gibi bütün dünyada, bütün insanlığa tam manasıyla anlatılmasına vesile olacağına inanıyorum. Ve tekrar emeği geçenlere gerçekten yürekten teşekkür ediyorum Türk dünyasının bir ferdi olarak. Ve sözlerimi fazla uzatmadan mezar yerini bulacağız değil mi Elçin? Kimden bahsediyorum? Almas Yıldırım'dan. Evet. Adını anınca insanın duygulanmaması şey değil. Almas Yıldırım'ın bir dörtlüğüyle sizlere veda ediyorum. Umarım diğerleri rahatsız etmeyiz. Fırtınalı boralısın. Eski dertten yaralısın. Soran olsa haralısın. Söyle Türktür soyum Aras, sana olmaz doyum Aras. Allah Büyük Türk ailesinin ikiz kardeşleri olan Can Azerbaycan'ımızı ve Türkiye'mizi, Türk dünyasının diğer büyük devletlerini, biz artık 7 devlet bir millet olduk. Ulu Önder Haydar Aliyev bunu Azerbaycan'dan Türkiye için demişti. Ama Allah'a hamdolsun biz şu anda 7 tane devletiz. Kuzey Kıbrıs'la birlikte bir tane milletiz. Adımızı kim ne koyarsa koysun, ister Kazak koysun, ister Kırgız koysun, ister Türkmen koysun, yok Anadolu, Yok işte Azerbaycan, hiçbir önemi yok. Bir hakikat var ki ayrı beşiklerde de büyüsek aynı ananın, aynı babanın çocuklarıyız. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.
Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanlığı Başdanışmanı Sayın Yalçın Topçu'ya konuşmalarından dolayı teşekkür ederiz. Sayın Büyükelçilerim, saygıdeğer